Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz Zeray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi hissesi ZERGY hakkında olacak. Hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım. Zira halka arzından bu yana kısaca özet geçeceğim. Sonrasında da geçtiğimiz hafta bilindiği üzere borsada işlem görmeye başlamış idi. Oradan bu yana bugüne dek ne yaptı, kim aldı, kim sattı, aracı kurum dağılımı nasıl, alanı satanı nasıl, bundan sonra ne olabilir? Bunlara kısa kısa değinmeye çalışacağım. O nedenle biraz hızlı anlatmaya gayret edeceğim. Aralık ayının başında SPK'dan halka arz onayı almıştı. 10 ila 12 Aralık arasında 10, 11, 12 Aralık'ta Çarşamba, Perşembe ve Cuma günlerinde talep toplamış idi. Lot başına 13 liradan Zeray GYO, hisse kodu ZERGY idi. Konsorsiyum liderliğini halka arzda İntegral Yatırım ve Ziraat Yatırım yapmıştı. Toplamda 156,8 milyon lotu satıldı. Bunun 116 milyon lotu sermaye artırımı ve 40,8 milyon lotu da ortak satışı konumunda idi. 156,8 milyon lot çarpı 13 lira yaptığınızda halka arz büyüklüğünü 2 milyar TL olarak bulursunuz takribi. Bu 156,8 milyon lotun yarısı bireysel yatırımcıya eşit şekilde ve yarısı da kurumsal yatırımcıya oransal dağıtım yöntemiyle satıldı. Halka arz taahhütleri arasında 15 günlük fiyat istikrarının bulunduğunun altını çizelim ki buna biraz sonra AKD'yi, aracı kurum dağılımını anlatırken de sık sık değineceğiz zira. Halka arz sürecinde FK oranının çok yüksek olduğuna dair eleştiriler vardı. Buna İntegral Yatırım aslına bakarsanız pek çok projesinin topraktan hesaplandığı, proje hesaplamalarının yapılmadığı şeklinde bir yanıt verdi. Ve aslına bakarsanız adil değerinin daha yüksek olması gerektiğini söyledi. Hatta takip etmişsinizdir, Zeray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın CEO'su da hisse fiyatımızın adil değeri 49 TL diye bir açıklama yaptı. Kamuoyuna da düştü. Takip etmişsinizdir belki. Ancak hisse 13 liradan halka arz edildi. Yani FK bu seviyede olmasına rağmen aslına bakarsanız daha düşük gelecek diğer bilançolarda diye bir öngörüde bulundu. İntegral Yatırım diyebiliriz. Kamuoyuna bu şekilde yansıdı. Piyasa değeri defter değeri oranı 3.48. Bu yine makul ama FK görüldüğü üzere son derece yüksek idi. Bu tartışmalar ve konuşmalar ışığında halka arzı gerçekleştirildi ve 503 lota kadar bireysel yatırımcıya 503 lota kadar yani 6500 liraya kadar hisse dağıtımı yapıldı. Son derece bireysel yatırımcı için ciddi bir miktar diyebiliriz. Zira halka arzlar bilindiği üzere Genelde 1000 lira, 2000 lira, 3000 liralık hisseler veriyor ortalamada. Ancak ZERGY'de 6500 liraya kadar hisse alabildik. Peki sonrasında ne oldu? 18 Aralık 2025 Perşembe günü itibariyle ZERGY Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı 13 liradan. İlk işlem gününü tavan açtı, tavan kapattı. Şöyle göstereyim. 14,3 lira ilk günün tavanıydı. İlk gün teorik eşleşme seansından itibaren tavanında 200 milyon lotun üzerinde alım emri beklediği görüldü. Hatta gün sonunu da yanlış anımsamıyorsam 250 milyon lot civarında alım emri ile tavanda kapattı ilk işlem gününü. Haftanın son işlem günü ZERGY'nin de ikinci işlem günüydü. Yani 19 Aralık 2025 Cuma günü. Burada da ikinci tavanını yaptı. Yine teorik eşleşme seansından saat 9.40'dan başlamak üzere hiç tavan bozmadı. Hep tavan eşleşti. 200 milyon lotun üzerinde yine tavanında alım emri göründü ve günü de tavan açıp tavan kapattı. 15 lira 73 kuruş ile günü tamamladı. Seans sonunda, haftanın son işlem gününde seans sonunda ZERGY tahtasında kurumsal yatırımcıdan bir miktar satış olduğu göze çarptı. El değiştirme oranı ikinci işlem günü olmasına rağmen ciddi bir seviyeye ulaştı. Ama buna rağmen açıkçası birkaç tavan daha gidebileceğini ben şahsen düşündüm. Neden? Tavanında 200 milyon lotun üzerinde alım emri bekliyordu. 156 milyon lot da halka açık konumdaki hisse adediydi. Dolayısıyla eğer tavandan yüklü şekilde emir silme olmazsa birkaç tavan daha gidebilecek gibi bir izlenime sahip idim. Ama tavandan emir silme gerçekleşti. 22 Aralık Pazartesi günü teorik eşleşme seansının ilk eşleşmelerinde saat 9.40'da 70 milyon lot civarında alım emri görünse de hemen 3-5 dakika sonra bu alımlar silindi ve tabandan eşleşmeye başladı. Hisse maalesef haftanın ilk işlem gününü 14 lira 16 kuruşluk taban noktasıyla açtı ve bu seviyede de kapattı. Dün yani Salı günü 23 Aralık 2025 Salı günü ise hisse yine tabana doğru hareket etti ama taban olmadı. Neden olmadı? 13 lira 12.99 civarına integral yatırım tabiri caizse baraj kurdu diyebiliriz. İntegral yatırıma biraz önce değinmiştik. Şurada görüldüğü üzere konsorsiyum liderlerinden biri ve şurada yine bahsettiğimiz 15 günlük fiyat istikrarını uygulamak adına ciddi bir alım yazdı. Ve dünün AKD'sine göz atalım tam da bu noktada. Ardından yavaş yavaş bugüne geçeriz. 23 Aralık 2025 Salı günü integral yatırımın tahtadan 38,5 milyon lotluk net alım yaptığını görüyoruz. Maliyeti ortalama 12.98, 12 lira 98 kuruş seviyesinde. Tahtada salı günü yani dün itibariyle alımın %73'ü sadece integral yatırımdan, Info'dan da %13'ü görüldüğü üzere toplamda %86'yı aşıyor iki kurum.
Aldığı lotlar da 45 milyon lotu aşıyor sadece dün için. Akabinde Yapı Kredi, Midas şeklinde devam ediyor. Satış tarafına baktığımızda hem kurumsal yatırımcıların hem bireysel yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumları görüyoruz. Diğer kalemi zaten son derece yüklü. Yani pek çok farklı aracı kurumdan satış yapılırken İntegral ve Info tahtanın düşmesine izin vermediler dün itibariyle. Bugün ise yine hisse hemen hemen dünü kapattığı noktadan açtı diyebiliriz. Nötr seviyeden 13 lira civarından açtı. Uzun sürede bu şekilde hareket etti. Ancak sonrasında öğleden sonra sert hareketler görmeye başladık. Görüldüğü üzere sert şekilde bir geri çekilme yaşandı. Bugünün hacmini de verelim. 1 milyar 670 pardon 130 milyon lotluk hacim yaptığını görüyoruz. Bunun karşılığı olarak da 1 milyar 671 milyon 671 bin TL'lik hacim yaptı tahta 130 milyon lotun karşılığı olarak. Gün içerisinde 11 lira 96 kuruşa kadar indi. Bu 11.96'ya inmeden önce 12.35'lerdeyken devre kesti. Şöyle göstereyim. Saat 16.11 seviyelerinde hisse %5 civarında düştü. Bu da yaklaşık 12 lira 35 kuruş düzeyine denk geliyor. Ve buradayken devre kesti, ancak devre kesici sonrasında da düşüşüne devam etti. Ve 11.96'ya kadar geriledi. Şimdiye kadar gördüğü en düşük seviyede 11 lira 96 kuruş olarak kayda geçti ZRGY'nin. Bu noktadan sonra yine çok sert hareketler yapmaya devam etti. Kapanışa yakın 12 lira düzeyinden toparlandı. 13'lere kadar geldi. Hatta takip etmişsinizdir belki, karanlık odada 13.30'ları yaktı. Ama günü 13.10 ile kapattı. Kısmi de olsa artıda kapatmış oldu. Hem gün başlangıcına göre hem de halka arz fiyatına göre. Şimdi bir de bugünün durumuna bakalım. Bugün kim aldı, kim sattı ona bir göz atalım birlikte. Info Yatırım'ın bugün 26 milyon 642 bin lotluk alım yaptığını görüyoruz. Açıkçası bu alım olmasaydı yine hisse tabana doğru bir hareket yapıyordu. Ama çok ciddi bir alım geldi Info Yatırım'dan bugün itibariyle. Deniz Yatırım 1 milyon lot almış. İkon Menkul 170 bin lot. Diğerleri de görüldüğü üzere son derece az. Zaten Deniz ve Info neredeyse tahtanın %98'ini almış bugün satılan lotlar içerisinde. Satış tarafına baktığımızda daha dağınık bir yapı görüyoruz. Satanlar pek çok farklı aracı kurumdan işlem yaparken alanlar Info Yatırım ve Deniz Yatırım özelinde yoğunlaşmış. Şimdi bugün Info Yatırım, dün ise İntegral Yatırım olduğu için düne ve bugüne kısaca bakalım şu şekilde.
Dün İntegral Yatırım 38,5 milyon lot, Info'da dün 6 küsür milyon lot, bugün 28 küsür milyon lot, toplamda 33,6 milyon lot da bu. İki kurum iki günde yaptıkları alım miktarı 92 milyon lot civarına geliyor. Pardon, 68, 71, 72 milyon lot civarına geliyor. Toplamda da iki günde satılan lotların %96'sını almışlar görüldüğü üzere. Maliyetler 13 liranın altında, yani halka arz fiyatına civarına baraj kurdular diyebiliriz. Satış tarafına baktığımızda hem kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı Oyak Yatırım gibi, Tera gibi kurumları görüyoruz. Hem Ziraat gibi, Garanti gibi genelde bireysel yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumları görüyoruz. Kısacası pek çok farklı aracı kurum satarken İntegral ve Info toplamış. İki kurumun aldığı 72 milyon lot, zaten 156 milyon lot halka arz edilmişti. Neredeyse halka arz edilen lotların yarısını iki kurum toplamış oldu. Bir de baştan bu yanaki durumuna bakalım. Baştan bu yana AKD'sine baktığımızda ise İntegral Yatırım 38,5 milyon lotla, Info 26 milyon lotla yaklaşık dikkat çekiyor. Info burada 12,24, 12 lira 24 kuruşla ciddi anlamda kendisi için cazip bir maliyet yakalamış. Satış tarafında da yine pek çok farklı aracı kurumu görüyoruz. Satış tarafı dağınık iken alım tarafı daha derli toplu. Açıkçası mal toplanıyor gibi bir görüntü var görüldüğü üzere. Peki bundan sonra ne yapabilir? Siz de tabloyu görüyorsunuz. Yani bu tabloda tam anlamıyla İntegral Yatırım ve Info Yatırım ne isterse o olacak gibi bir izlenim var. Tutup da bu 38 milyon lotu yahut şu 25 milyon lotu boca edecek olurlarsa bunu bireysel yatırımcının zaten karşılama gibi bir gücü yok. Tahta paldır küldür gider. Böyle bir şeye girişirler mi? Açıkçası kendileri zarar etme derdinde değillerse girişmezler. Ama burası Borsa İstanbul olduğu için maalesef hiçbir zaman 2 artı 2 4 etmiyor. O nedenle kesin konuşamıyoruz. Ama normal şartlar altında biliyorsunuz fizikte, kimyada böyle bir kural var. NŞA'da mal toplanıyor gibi bir his var, durum var. Göstergeler bu durumda. Ama ne zaman yürütürler? Bu malı ne kadar toplarlar? Bir hafta mı toplarlar? 3 hafta mı toplarlar? Bir ay mı toplarlar? Yarından itibaren tavan serisine mi götürürler? Bunu öngörmek mümkün değil. Peki ne yapalım elimizdeki lotları? Elbette herkesin kendi kararı. Eğer sizi sıkmayacak, üzmeyecek miktardaysa orta uzun vadede durumuna bakabilirsiniz. Sonuçta gördüğü yerler daha iki tavan düzeyindeydi. Yani iki tavanda satmadıysanız demek ki beklentiniz daha yüksek.
Açıkçası benim elimde birkaç bin TL'lik var, ufak da olsa. Onları da hani tablo şu şekildeyken henüz ben şahsen vedalaşmayı düşünmem ama herkesin kendi tercihi. Bunu da neden söylüyorum? FK'ya baktığınızda videonun başında da söyledim. Pahalı mı? Evet, çok pahalı görünüyor. Bundan çok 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 daha ucuz gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleri var borsamızda gırla. Ama bizim borsada da bilindiği üzere her şey ucuzluk ya da pahalılık üzerine kurulu değil. Öyle olsa ne ucuz hisseler var gitmeyen, ne pahalı hisseler var tavan tavan 10 tavan götürdükleri. Durum bu şekilde. ZERGY için başı bütün halka arzından bu yana bir video oldu diye düşünüyorum. Bol kazançlar.